What are you thinking about?
Merhaba arkadaşlar, ben Karadut. Devam.
A murderer?
Yeah?
Kim peşindeyiz? Bir katil.
Yeah. Pope's. Got a tip-off about a meet at the New Eden Mall tomorrow. Gonna pay a visit.
Shit, Faith. Why are you doing this? It's not your fight. Just, I don't know, lay low.
İşte bu senin savaşın değil.
Everything's changed.
Her şey değişti.
The city's different now.
Şehir farklı.
I keep thinking of my folks.
İşte hayranlarım hakkında düşünüyorum.
They thought this place was something worth protecting.
İşte insanlar bunların
Mom and Dad were friends with Pope. Organized protests, lobbied the mayor, took me and Kate on marches.
korunması gereken bir şey olarak görüyorlardı.
But I never really understood why back then.
Babamla annem Pope'la arkadaştı, işte protesto organize ettiler filan falan.
What it meant.
Merc said your mom died.
Merc annenin öldüğünü söyledi.
She was killed during the downtown riots.
İşte bu protesto sırasında öldürülmüş.
Protest marches that went bad.
That's rough.
İşte bu kötüymüş.
After that, we, well, pretty much fell apart.
Kardeşimle işte o ölümden sonra ayrıldık.
Dad never forgave himself, and I left home soon after. Guess I never really forgave him either.
İşte ben evden kaçtım dedi.
That's when you met Merc?
Merc'le bu zaman mı taşıdın?
He caught me, breaking into his place.
No kidding.
İşte evine
You never said that.
He offered to train me.
gizlice girdiğimde yakalandım Merc'e falan diyor.
Felt like a good way off the streets, so I took it.
İşte beni eğitmeyi öğretti.
Not much else going for me.
Ben de kabul ettim.
What you're doing now, Faith, is the fastest way to get yourself killed.
Beni eğitmeyi önerdi, ben de kabul ettim dedi.
They got my sister involved, Sel, and I need to clear her name.
İşte bu senin savaşın değil, niye savaşıyorsun?
I owe her that much.
Çünkü kardeşimi bu işin içine dahil ettiler.
I'll survive. That's what we do.
Survival is overrated.
Onun adını temizlemeliyim.
You need to live a little, too.
Hey, you want to come with me tomorrow? Could use the help.
Can't. Drake's got me on a job. Says I've been slacking. Look, I've got to go.
It's fine. Someone's bound to start shooting at me soon. Get going.
Bu ikisi bayağı yakınmış ya.
Faith,
Faith, dikkatli ol.
take care.
Oluruz oluruz. Sadece 5-6 tane mermi yiyoruz. İşte polisler dövüyor. İşte kaç 20 bin katlı bir binadan aşağı düşüyoruz. Ama bir şey olmuyor ya. Gördüğünüz gibi hiçbir çizik yok.
The New Eden Mall should be ahead of you, but watch it. Mayor Callahan's on some kind of campaign drive-about. A few streets away, so there are roadblocks all over the place.
Uhuhu. Polisler. Hayranlarım gelmiş. Hayır bırakma. Geri zekalı. Daha dakika bir kadın kendine dikkat et dedi. Sen 2 dakikada ölüyorsun ya. Aşağı iniyorum. Aşağı inmemeliyim galiba, çok yüksek.
Olololololololala hop. Evet. Burada çanta falan yok. Neyse, çantalarla uğraşmıyorum. Önüme çıkarsa alırım. Sıçan.
There should be a way up onto the overpass in section 3 and 4.
Yukarı çıkıyoruz. Ulan şu borular olmasa ne yapacaktık ha? Vallahi.
Wires are humming. More blues on the way.
Daha fazla polis geliyor. Ha? Ters yoldan gitmişiz ya. Ne biçim iştir? Kim buraya yol yapar? Manyak mısınız? Ateş etmeyin. Biz dostuz. Voy. Ha, buradan yukarı çıkıyoruz. Güzel. Tramvay mı?
Get down track 4 to the next access stairway. Should be an alley close by there.
Neyse.
Take you back on the roof.
Aa, her tarafından bir şey geçiyor. Nereden kim? Aha.
The alley's right there, see it?
Aa, oley, kapıyı da gördüm. Açıl. Nereye gidiyoruz arkadaş? Aha, kapı. Lan bir gün löp diye bu kapılardan birine girdiğim için başım çok delaya girecek. Çok deli belaya girecek ama. Ha, asansör. Ding dong. Hoşça kal. Müzik yok mu? Ben müzik istiyordum. Aha. He. Daha da anlasınız. Gidiyoruz. Daha yukarı. Hop. Aa, takla atarım dedim. Süründü yer değil mi? Elektrik var mı? Yokmuş.
Aman tanrım, takla, evet. Şimdi bunun tepesine çıkacağız ha. Önce buraya. Sonra buraya. Sonra kuşları korkutuyoruz. Sonra buraya. Sonra bunun altından...
Blue's moving to the roofs ahead. Looks like you're gonna have a fight on your hands.
Ya yine mi savaşmamız gerekiyor ya? Ben savaşmak istemiyorum arkadaş. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Buraya. Aşağı inersem ölmem. Tamam, buldum yolu. Aha, aşağı inersek ölüyormuşuz. Aa, beni aşağıdan başlattı. Ne güzel. Ne güzel, mutlu oldum. Yakala beni. Romeo, Romeo. Aha, öldük. Koş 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 koş, zıpla. Romeo. Ulan. Bastım o kadar. Silahını almak istiyordum. Beğendiydim, tarıyordun silahını. Gel lan. Benimsin bu sefer. Yedim seni. Gel. Aa, aldım. Geber. Şurada bir tane hıyar var. Geber lan. Allah Allah. He, R'ye basınca slow motion'a geçiyor. Of. Aha, hızlandı. Yukarı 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 yukarı. Ulan bu kadar adam ölüyor. Onun yerine bir tane adamı tık şeye, helikoptere. Helikopter gelsin çarpsın bu kadına. Direkt kesin çözüm. Aa, oraya atlıyormuşuz.
You're doing good. Mall's just a few blocks ahead.
Tabi. Ha? Ha, ben öldük zannettim. Tıpış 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 tıpış. Hop. Yukarı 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 yukarı. Na na na. Hop. Aha. Buradan. Her tarafta fareler koşuyor arkadaş. Ben anlamadım. Aa, ya bana bu deliliği yaptırtma ama ya. Ama ha. Çok uzak değilmiş. Şimdi bir dakika. Bisikletin burada ne işi var? Ne yapıyorsun? Çatılardan çatılara bisiklet mi sürüyorsun sen? Hangi kafa, hangi akıl, hangi mantık arkadaş? Keşke hızlı tırmanmanın bir yolu da olsaydı.
Hop. Tamam, çıktık. Çat çat.
You're close to the mall, Faith.
Oley. Hoppa. Abi çok manyak ya. Şuna bak. Uğraştığımız şeylere bak. Hangi manyak buraya şey koyar? Mesela koyulur ha. Mantıklı. Koca billboard'un arkasına saklamak gayet mantıklı aslında düşününce. Hop. Ya yine mi siz ya arkadaş ya? Ne işiniz var benim bölgemde?
You're bugged out. You should be able to get to the mall without being shot.
Evet. Yakaladım. Aha. O ne ya? O koşan ne ya? Doktor o ne? Buradan çıksam. Tamam, çıktık. Oy, bir dakika mikrofon. Ha. Hadi bakalım. Uy, ucu ucuna. Orada duvarda yine bizim işaret vardı ama. Hoppa. Şimdi bu binanın tepesine. Çıkamadım. Çıkamadım. Ulan çıkacaksın. Aa. Hop. Ulan takla atarsın dedik. Ay yine bisiklet var. Bunlar çete ha. Vallahi. Uuu. Ani bir atmosfer değişikliği. Malladım. Ser aşağı. Müzik. Nasıl ben müzik açacağım ha. Çıkarın beni buradan. Asansör indiğini bile anlamıyorsun arkadaş. O kadar yani. Uhu. Biz en son dans ediyorduk değil mi? Makarena. Uuu. Aha açıldı. Yine fare arkadaş. Bir tek fare mi var bu şehirde ya? Ne? Ne? Sana ne? Yazmış öyle kocaman ne?
Buradan mı gidiyoruz? Evet. Oho, güzel düştü ha. Hop. Hop. Tutamadı vay hıyar. Tutacaksın, tutacaksın. Havaları tutacaksın. Ha be. Hoppa. Evet, başardım. Dudun dudun dudun. Pekala arkadaşlar, bundan sonra ne olacağını merak ediyorsanız, hele bu kapının arkasında ne olacağını merak ediyorsanız bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.